Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi yedi Mart iki bin yirmi dört Çarşamba. Umarım iyisinizdir, sağlık ve sıhhattesinizdir. Saat on altı on beş gün içi değerlendirmesi yapacağız arkadaşlar. Altına, gümüşe, kapalı çarşıdaki fiyatlara bakacağız. Borsadaki geçirdiğimiz sıkıntılı günler ile ilgili de bir iki cümle paylaşacağım sizinle. Yurt dışından da önemli bir iki başlık var. Bunları da konuşacağız arkadaşlar. Fakat öncesinde kanalıma destek olmak adına videomu beğenir, abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Sizin bu küçük beğenileriniz ve yorumlarınız bizim için gerçekten çok önemli. Bugüne kadar vermiş olduğunuz desteklerden dolayı da ayrıca hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. İsterseniz önce altın tarafından başlayalım arkadaşlar. Hem yurt dışında ons tarafına hem gram tarafına hem de kapalı çarşıdaki duruma bir bakalım. Gram altında tabela kurumuz iki bin iki yüz altmış yedi T L, yüzde sıfır nokta on iki bir artış var. Ons altın iki bin yüz seksen altı dolar civarında ufak ufak yükselişini sürdürüyor ve daha önceki test ettiği zirvelere doğru emin adımlarla gidiyor arkadaşlar. Hem ons altındaki düzenli bu yükseliş hem de dolar T L'deki yine yüzde sıfır nokta yirmi sekiz, yüzde sıfır nokta yirmi beş daha önceki rutinine döndü dolar T L kuru. Şu anda da otuz iki lira yirmi altı kuruş. Hem ons altın hem de dolar T L'ye bağlı olarak dediğim gibi gram altın iki bin iki yüz altmış sekiz T L civarında. Yani çok hızlı olmayan fakat emin adımlarla yukarı yönlü hareketi hem ons altında hem gram altında hem de dolar T L'de görüyoruz. Kapalı çarşıda gram altın kaç T L, bir de ona bakalım arkadaşlar. Gram altın kapalı çarşıda iki bin dört yüz otuz beş T L'den satılıyor. Yaklaşık bugün gün içerisinde bankalar arası kurla yüz altmış yüz yetmiş T L bir makas vardı. Biliyorsunuz iki yüz elli T L makaslardan önce iki yüzlere, daha sonra da bugün olduğu gibi yüz altmış yüz yetmiş T L makaslara kadar düştü. Burada hem talebin azalması, artık herkes vaziyetini aldı, pozisyonunu aldı. Seçim sonrasını bekliyor. Döviz alanı aldı, dolar T L'sini olan alan aldı. Fiziki anlamda söz ediyorum ve bu yüzden de talebin bir miktar zayıflamasıyla birlikte makaslarda kapanmayı da gördük. Hemen sıcağı sıcağına dolar T L'ye bakalım arkadaşlar. Ne demiştik dolar T L tabela kuru otuz iki lira yirmi altı kuruş. Kapalı çarşıda da otuz iki lira altmış kuruş. Yaklaşık bugün de gün boyu otuz beş kuruş gibi bir makas vardı tabela kuruyla kapalı çarşı arasında. Burada da bir miktar ateşin düştüğünü görüyoruz. Yine az önce söylediğim gibi artık herkesin alacağını alması ve hafta sonundaki seçime ve daha sonrasında da Nisan ayındaki gelişmeleri izlemeye dönmüş olmasından kaynaklanıyor.
Bir de Cuma günü A B D'den gelecek olan öncü enflasyon verisi. Buna Fed çok önem veriyor. Kişisel tüketim harcamaları hem çekirdek tarafta hem de manşet tarafta veriler gelecek. Burada enflasyona bir bozulma işaret eden bir veri gelirse arkadaşlar, o zaman ons altında bir miktar daha geri çekilmeler görebiliriz. Fakat yine baştan söyleyeyim, bu geri çekilmeler uzun süreli olmayacaktır. Anlık dalgalanmalar şeklindeki bir geri çekilme olup daha sonrasında yolunu bulacaktır. Çünkü artık ons altında bir düşüş beklemiyoruz arkadaşlar. Yatay seyir olabilir, kısmi geri çekilmeler olabilir. Fakat ons altında bir kalıcı geri çekilme olmasını ben mümkün görmüyorum yatırım tavsiyesi olmadan. Hem Fed'in faiz indirecek olması hem jeopolitik risklerin tavan yapması buna engel olacaktır. Altın yatırımcısı en az risk taşıyan yatırımcı grubu olarak arkasına yaslanıp dediğim gibi Türk kahvesini yudumlayacaktır. Bunun başka bir açıklaması yok. Tabii ki bir Bitcoin gibi veya zaman zaman borsalarda olduğu gibi öyle çok aşırı yükselişleri, çok aşırı düşüşleri görmeyecektir. Ama bu yıl altının yılı ve kazançlarını maksimize edecektir altın yatırımcısı diyelim. Ve bu verinin, A B D'deki bu kişisel tüketim harcamaları verisinin saat kaçta olacağını da söyleyeyim arkadaşlar. Saat on beş otuzda gelecek Cuma günü bu veriler. Gerçekten dediğim gibi Fed'in e, karar vermesi, işte faiz indirimlerine başlaması için önemli olacağı düşünülecek ve piyasada dalgalanmalara neden olacak. Çekirdek tarafta yıllık iki nokta sekiz bir değişim beklenmiyor. Aylıkta sıfır nokta dörtten sıfır nokta üçe düşmesi bekleniyor çekirdek tarafta. İşte olası bir e, sıfır nokta üçün üzerinde bir aylık çekirdek enflasyonda yükseliş olursa işte bu ons altında geçici de olsa düşüş yönünde dalgalanmalara sebep olabilir. Manşet tarafta yıllıkta burada da bir değişik beklenmiyor. yüzde iki nokta dört oranında bir artış bekleniyor. Fakat manşet tarafta yüzde sıfır nokta dörde çıkması bekleniyor. Bir önceki yüzde sıfır nokta üçmüş. Burada bir yükseliş bekleniyor manşet tarafta ama bu yükselişin oranı biraz daha fazla olursa, atıyorum sıfır nokta dört yerine sıfır nokta beş ya da sıfır nokta altı gibi gelirse işte bu yine Fed'in elini güçlendireceği anlamına geliyor ve faizlerin uzunca bir süre daha yüksek kalacağı anlamına geliyor. Şu anda piyasalar Haziran ayında Fed'in bir faiz indirimini fiyatlıyorlar yaklaşık yüzde yetmiş gibi bir oranla. Fakat her ne sebeple olursa olsun az önce de söylediğim gibi jeopolitik risklerin özellikle Rusya'daki terör saldırısından sonra e, tavan yaptığını söyleyebiliriz. Şu anda Rusya e, bekliyor Araştırmalarını sürdürüyor ve bu saldırının ne taraftan geldiği, hangi ülke tarafından azmettirildiği anlamında araştırmalarını yapıyor. Kendisi özellikle bunun Ukrayna'yı gösterdiğini söylemiş olsa da emin olmadığını Putin kendi de söylüyor. Fakat işte dediğim gibi bu riskler gerçekten ons altını oldukça fazla bir şekilde destekliyor arkadaşlar yükseliş yönünde. Aynı zamanda biliyorsunuz, her zaman söylüyoruz, tekrara düşmeyelim. Başta Çin ve Rusya olmak üzere dünya ülkelerinin, Türkiye'nin de aralarında bulunduğu dünya ülkelerinin merkez bankalarının altın stokluyor olması da ons altına talebi canlı tutuyor. Bu da ons altındaki talebin canlı olması ve yüksek olması dolar T L kurundaki bizim beklentilerimizle birlikte gram altındaki yükselişlerin eli kulağında olduğunu söyleyebiliriz. Ralliler çok yakın. E ben Mayıs ayı gibi, Nisan Nisan'da başlamak kaydıyla Mayıs ayı gibi e, zirve yapmasını bekliyorum. Yıl sonu beklentimize uzun süre ara vermiştik. Onu da söyleyelim arkadaşlar. iki bin dört yüz iki bin beş yüz dolar arası, ben e, yıl başından beri bunu söylüyorum. Bir beklentim var ons altında. E, dolar T L beklentimizi de kırk kırk iki bandında olacağını düşünürsek ve yıl sonu da kırk olduğunu, ons altının da iki bin beş yüz dolar olduğunu düşünürsek e, yıl sonu gram altın fiyatı üç bin iki yüz on beş T L oluyor. Bunu da siz de hesaplayabilirsiniz. Dolar T L'yi kırk T L, ons altını da iki bin beş yüz dolar alırsak yıl sonu gram altın üç bin iki yüz on beş T L oluyor. Tabii bu bir öngörü. E, burada çok şeyler değişir. Köprünün altında çok, köprünün altından çok sular gelip geçer. Bizim de bu öngörümüz değişebilir. Farklı gelişmelerle farklı öngörüler olabilir arkadaşlar. Fakat ben bu rakamların üzerinde olabileceğini fakat altında olacağını düşünmüyorum. Bazılarınıza iyimser gelebilir ama tabii ki ne olacağı belli olmaz. Hep birlikte bekleyip göreceğiz. Zaten güncel yorumlar yapıyoruz. Bu sadece e, uzun vadeli bir perspektiften bakış açısı olması açısından söyledim. BIST yüz endeksine gelelim arkadaşlar. Borsa tarafına bakalım. sekiz bin sekiz yüz kırk yedi puanda şu anda, saat on altı on üç. yüzde sıfır nokta kırk beş bir yükseliş var. Bayağı gerilerden geldi. Bayağı düşüşler oldu. Şu anda biraz toparlıyor gibi gözükse de borsa tarafında sıkıntılar büyük arkadaşlar. Ee, özellikle ben faizler arttığında borsada bir ralli gördük dikkat ederseniz. Ben o günden itibaren size daha borsa faizleri fiyatlamadı. Şu anda bir şaşkınlık içerisinde. Borsa neyi fiyatlıyor? Borsa faizler arttı. Ekonomide doğru yoldayız. Rasyonel zeminde ilerliyoruz. Ortodoks politikaları uygulamaya başladık. Enflasyonla mücadele ediyoruz. Yabancı gelecek mantığıyla böyle bir şaşkınlık içerisinde borsada bir yükseliş gördük. Daha sonrasında işin rengi değişti. Yabancı çıkışları hızlandı. Kar realizasyonları geldi ve gördüğünüz gibi bugünlere geldik. dokuz bin e, kritik seviyesinin desteğinin altına geldik. Aynı zamanda burası psikolojik de bir destekti. Hatta sonrasında dokuz bin seviyesini Altına düşme ihtimalinin dokuz bin dört yüz seviyesinin üzerine çıkma ihtimalinden çok daha fazla olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Çünkü artık pek çok yatırımcı, hani biz küçük yatırımcıyız, büyük yatırımcıların yaptığını taklit etmeye, onları anlamaya çalışıyoruz. Onlar da seçim öncesinde seçimden sonraki olabileceklerin riskini üzerlerinde taşımak istemiyorlar. Fakat benim pozisyonum yüzde elli elli diyebiliriz. Tabii ufak küsuratlar var. Kıymetli metallerle e, borsa arasında bölüştürülmüş durumda. Benim zaten maliyetlerim çok daha düşükten bir yıldır e, beraberiz. Beni uzun süre izleyen arkadaşlarım bilecektir. E, büyük çoğunluğu yedi bin iki yüz seviyesinin üzerinde, bir miktar sekiz bin sekiz yüz var. yedi bin iki yüz seviyesinin altından da almış olduğum hisse senetlerim var. Yani ben e, bu pozisyonumu taşıyabilirim. Çünkü ben yükselişlerin devam edeceğini, e, özellikle seçimden sonra yabancı sermayenin de girişiyle birlikte Nisan sonu Mayıs başıyla birlikte borsada sert yükselişleri görebileceğimizi düşünüyorum arkadaşlar, yatırım tavsiyesi olmadan. Darphane altın sertifikasıyla ilgili de sorular geliyor. Ona da değinelim arkadaşlar. Dün e, bu konudan bahsedeceğimi söylemiştim. Fakat atlamışım. Özür diliyorum. Kusura bakmayın. E, Darphane altın sertifikası şu anda yirmi dört lira otuz iki kuruş civarında, yüzde sıfır nokta kırk beş bir yükseliş var. Şu anda bu fiyatlar serbest piyasadaki gram altın fiyatlarıyla paralel. Biliyorsunuz ki Darphane altın sertifikası uzunca bir süre, hatta e, borsada işlem görmeye başladığından itibaren hep e, yüksek seviyelerde, bankalar arası kurun hep üzerinde, hatta serbest piyasanın da üzerinde fiyatlanmıştı. Ben yine geleceği fiyat skalası olarak serbest piyasanın da üzerinde fiyatlanacağını düşünüyorum ve buralarında alım fırsatı olarak değerlendirilmesi gerektiğini söylüyorum. Hatta yirmi dörtlerin biraz üzerinden yine ben düzenli izleyicilerim hatırlayacaktır, bir miktar aldığımı söylemiştim. Size de buralar yine alım için uygun seviyeler olabilir. Ama ben e, bekleyeyim ya da fiziki altın alayım diyorsanız o da tabii ki karar sizin, sizin yatırım anlayışınız ve sizin yatırım prensibinizdir. Ona da bir şey söyleyemiyorum. Gümüş tarafında altın gümüş rasyosu gerçekten altın lehine yükseliyor. Şu anda seksen dokuz nokta on seviyesinde. Gümüş de alım olarak değerlendirilebilecek seviyelerde arkadaşlar. Şu anda yirmi dört dolar elli yedi sent civarında ons gümüşün fiyatı. Gram gümüşte yirmi beş lira kırk yedi kuruş civarında. Buralar alım olarak değerlendirilebilecek seviyeler. Her zaman söylüyorum. E, altın aldığınızda gümüş de alabilirsiniz. Gümüşün yükselişler, ralliler başladığında daha da hızlı performans göstereceğini her zaman söylüyorum. Ben portföyümde gümüşü de bulunduruyorum arkadaşlar.
Bugünler altın yatırımcısı, gümüş yatırımcısı ve borsa yatırımcısı için alım fırsatları, özellikle borsa için çok büyük fırsatlar var. BIST otuz hisselerinde fiyatlanmamış, geri kalmış hisselerde pozisyon alabilirsiniz. Aynı zamanda buralar hisse değişimi için de uygun seviyeler. Atıyorum memnun olmadığınız, fikir değiştirdiğiniz hisseler varsa onlardan çıkıp aklınızın yattığı farklı hisselerde pozisyon alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.